Hepinize yeni bir videodan yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve birazcık heyecanlıyım. Çünkü yarın ailecek kısa bir haftalık bir tatile çıkıyoruz. Gelibolu'ya gideceğiz. Neden Gelibolu'ya gideceğiz? Bunlardan da biraz kısaca bahsedeyim. Ondan sonra asıl videoya geçeriz. Gelibolu bir yerde bizim memleketimiz sayılıyor. Benim annem oralı. Yani annemin tüm akrabaları orada. Ve bundan 8-9 sene öncesine kadar da babaannemin orada yazlığı vardı. Biz her sene okullar kapandığı gibi direkt gidiyorduk. 3 ay kalıyorduk. Yine 15 tatillerde de aynı şekilde gidiyorduk. 15 gün kalıyorduk. Aralarda falan gidiyorduk. Yani sık sık sürekli Gelibolu'daydık. O yüzden orayla aramızda böyle büyük bir bağ var. Çok büyük bir yer değil. Bu arada Gelibolu'nun merkezi değil. Güneyli Tatil Köyü diye geçiyor. Oraya gidiyoruz. Gelibolu ile arasında da bir 15 dakika falan var, yani çok uzak değil. Biz de 4-5 senedir sürekli orada ev kiralıyoruz. Yine bu sene de artık ev kiralayalım, gidelim dedik. Geçen sene düğünden dolayı gidememiştik. Ondan önceki sene gitmiş miydik, gitmemiş miydik hatırlamıyorum. Şimdi bir hafta Mehmet izin aldı, eniştem izin aldı. Gelibolu'ya gidelim diye düşündük. Gitmeden önce de sizinle birlikte valizimi hazırlayayım istedim. Çok fazla eşya almayacağım. Olabildiğince az eşya almaya çalıştım. Valizim burada, eşyalarım burada. Tek tek size yanımda neler götüreceğimi göstereceğim. Ben eşyaları kısa bir şekilde göstereceğim. Üstümde giymeden göstereceğim bu arada. Ama valizimi videoyu kapattıktan sonra hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü bir yandan kıyafetleri göster, bir yandan hazırla falan birazcık zor olacak. Bir de aynı valize Mehmet'in eşyalarını da koyacağız. O yüzden onunla birlikte hazırlarız diye düşündüğüm için size de sadece yanıma neler alacağımı göstereceğim. Şimdi ben orta boy bir valiz aldım ve olabildiğince o valize sığmaya çalışacağım. Yani elimden geldiğince en aza indirmeye çalıştım kıyafet sayımı. Ama bende şöyle bir takıntı var. Bir gece dahi kalacak olsak yanında mutlaka yedek birkaç parça kıyafet olmalı. Çünkü hani bir aksilik olur, bir şey olur falan filan diye sürekli fazladan fazladan kıyafet alıyorum. Şimdi de bir hafta kalacağız. Ama tabii illaki yine yedek kıyafet falan fazladan alacağım. Ama en aza indirmeye çalıştım bunu. Direkt bikinilerden başlayalım. Şöyle ilk önce geçen bir 15 gün önce falan maviden şu bikinileri almıştım. Beyaz renk. Bayağı da hoşuma gitti. Şöyle arkası şu şekilde. Altı da şöyle, bunların fiyatı 199'a falan denk geliyordu. Normalde 300'e denk geliyordu. Kasada indirim vardı ve o şekilde 199'du diye hatırlıyorum. Şu bikinimi alacağım. Daha sonra geçen sene Şeye giderken, balayına gitmeden önce yani aldığım bikinilerden birisi. Oysho'dan almıştım bunu. Arkası falan şu şekilde. Ama şöyle bir <laughs> sıkıntı vardı. Bunu aldım ama stokları, yani altının stokları bitmişti, tükenmişti ve bir türlü gelmedi. Bekledim, bekledim, gelmedi. En son artık Trendyol'dan ona benzeyen şöyle bir alt aldım ben de. Ama geçen Mavi'ye gittiğimizde gördüm. Bunlara benzeyen tarz bikiniler vardı. Hatta bayağı benziyordu. Eğer ki bu tarz bikini istiyorsanız oradan falan da bakabilirsiniz. Bir tane de mayo alacağım yanıma. Mayomu da yine geçen sene balayına gitmeden önce Koton'dan almıştım. Ama çok iddialı bir mayo. Bayağı dekoltesi falan var. O yüzden bunu denize girmeyeceğim bir gün şortumla beraber giyerim. O şekilde yaparım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hareket alanınız çok fazla kısıtlanıyor. Önü bayağı açık. O yüzden yani bunu denize girerken giyemem. Sadece bunları alacağım mayo ve bikini olarak. Onun dışında üstüne, mayonun üstüne şunu götürüp götürmeme konusunda aşırı kararsızım. Çünkü böyle çok çok beğenmiyorum ama yine de hani ne olur ne olmaz diye bir götüreyim dedim. Şöyle uzun bir pareo. Hatta ben bunu kestirdim, bayağı uzundu. Bunları üstümde de göstereceğim için o yüzden böyle giymeden gösteriyorum ve gerçekten şu an aşırı sıcak, giymek <laughs> istemiyorum. Şu şekilde bunun böyle bir şeyi de var, kuşağı falan var, böyle bağlanıyor. O şekilde bir pareo. Yine bunu da Trendyol'dan almıştım diye hatırlıyorum bu arada. Ama şey var mıdır şu an hala daha onu bilmiyorum. Yine bikinimin üstünde şu gömleği giyerim diye düşündüm. Hatta ben bu gömleği şeyde göstermiştim. Bir alışveriş videomda göstermiştim. Bunu da Bershka'dan almıştım. Eğer o alışveriş videomu izlediyseniz, ki izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada görebilirsiniz. Şöyle kısa bir gömlek. Çok tatlı. Bunu bir şortla falan giyerim diye düşündüm. Hatta şu şortla giyerim diye düşündüm. Bikinimin üstüne sahile inerken. Daha sonra bir de siyah bir pareom vardı. Aynen şu. Bunu da yine nereden almışım? Geçen sene bunu şeye giderken almıştım. Neydi? Balayına giderken almıştım. Suen'den almışım. Şöyle kısa, yani çok uzun bir pareo değil. Bunu bayağı seviyorum. Çok da hoş duruyor. Bunu farklı farklı nasıl kombinleyebilirim bilmiyorum. Şortla falan filan olur mu? Ben bunu tek parça olarak giymiştim. Altına hemen bir beyaz bir terlik giymiştim. Şunları. O şekilde kombinlemiştim. Yine o şekilde yaparım diye düşünüyorum. Ekstra bir de şu gömleği götüreceğim. Bu gömleği de bikinilerin üstüne falan giyerim diye düşündüm aynı şekilde. Bir şortla falan veya tek parça olarak.
Onun dışında bikininin üstüne hani tişört falan giyerim. Ekstra başka bir şey almayacağım. Hatta gündüz giydiğim tişörtü akşam da giyerim. Yani dönüşümlü bir şekilde giyeceğim bütün kıyafetlerimi yıkayıp da. Çünkü gerçekten tek valize sığmam gerekiyor. Ve dediğim gibi en aza indirmeye çalıştım bu kıyafet sayımı. Ben de bu şekilde düşündüm. Hani dedim sabah giydiğimi akşam da giyerim. Bir gün sonra giyerim. Hiç fark etmez yani. O kadar önemli bir şey değil bence. Yine Bershka'dan şöyle bir terlik aldım. Bunu da birkaç gün önce falan aldım. Fiyatını falan hatırlamıyorum ama yani hemen hemen hepinizin bildiği terlikler her yerde var bunlardan. Hatta Elsiva'da da vardı geçen. Şöyle bir terlik. Bendeki numarası bu arada 38-39 numara ki normalde 37-38 falan giyiyorum. Ama kalıpları, yani eğer bu terliğe bakacaksanız kalıpları üstü bol duruyor ama bence terliğin tamamen tarzı bu şekilde ama boydan tam oluyor. Yani alacaksanız eğer 37-38 falan giyiyorsanız 38-39 alabilirsiniz. Zaten 36-37'sinin şeyi yoktu. Numarası yoktu. O yüzden mecbur bunu aldım ve iyi ki de bu numarayı almışım. Diğer türlü olmayabilirdi. Bir de yanında az önce gösterdiğim şu beyaz terliklerimi alacağım. Denize inerken giymek için bunu. Yani şunları akşamları falan da giyerim. Aşırı rahat bir terlik. Onun dışında bir de deniz çantası. Yine bunu geçen sene almıştık. Şöyle bir fular taktım ben bu çantaya. Bunu da nereden almıştık? H&M'den almıştık diye hatırlıyorum. Bakayım. Aynen, bunu H&M'den almıştık. Hala daha var mıdır bilmiyorum. Şöyle bayağı büyük bir çanta yani benim beklentimi karşılıyor. Deniz çantası olarak bunu alacağım. Arkası bayağı doldu. Bunları şu an yerleştirmek istemedim. Birazdan işte tek tek yerleştiririm. Bir yandan video çekip bir yandan yerleştirmek istemediğim için direkt neleri koyacağımı gösterip o şekilde sonrasında yerleştiririm diye düşündüm. Bunu almayacağım yanıma. Şöyle bir yine alışveriş videomda, en son attığım alışveriş videomda keten bir gömlek vardı ve ben bunu hala daha kombinleyemedim. Ama yine de yanıma alacağım. İlla ki kombinlerim diye düşünüyorum. Bu gömleği alacağım. Akşamları giyerim diye. Daha sonra geçen sene balayına giderken yine şöyle bir etek almıştım. Şu tarz, bunları geçen daralttırdım. Bayağı kilo vermişim balayından bu yana. Bu eteği falan böyle şunlarla kombinlerim diye düşündüm. Bir saniye, şöyle beyaz tişörtüm falan var. İçine sokup o şekilde falan kombinlerim diye düşündüm. Veya croplarla kombinlerim. Yani her türlü kombinlenebilecek parçalar. Yine şöyle geçen sene aldığım Trendyol'dan almışım bunu. Şöyle bir şort etek var. Hala daha var mıdır bilmiyorum ama bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu şekilde aşırı rahat ve aşırı güzel bir etek. Bunu da yine böyle pembe bir crop'um var. Nerede o?
Alışveriş videomda yine bunu da göstermiştim. Şu cropla falan kombinlerim diye düşündüm. Daha sonra yine alışveriş videolarımdaki her şeyi götürüyorum neredeyse. Yine şöyle bir crop var. Bunu götüreceğim. Ondan sonra şu şapkayı götüreceğim. Bir tanecik şapkam var ve bunu götüreceğim sadece. Yine şöyle bir kombin yaptım kendime ve çok tatlı bir kombin. Şöyle bir şort. Bunu Pull&Bear'dan almıştım. Yine alışveriş <laughs> videomda göstermiştim. Bunu da Adax'tan 199 TL galiba, aynen. Yeni aldım. Hala daha var. Ben small bedenini aldım. Bayağı salaş bir gömlek. Hatta ben bunu bikinimin üstüne mi giysem, akşam mı giysem diye düşündüm. Sonra dedim ki iki türlü de giyerim. Yani bir gün akşam giyerim, iki gün sonra bikinimin üstüne giyerim. Her türlü giyilebilir. Altına da şöyle bir crop giyeceğim gömleğin altına. Şort, gömlek ve crop, bu şekilde kombinleyeceğim bunları. Yine geçen sene aldığım, yani bir sene olduğunu bilmiyorum ama olmadı pardon. Bunu Bershka'dan almıştım galiba. Aynen şöyle bir elbise. Bunu da terlikle falan spor ayakkabıyla giyerim diye düşündüm. Daha sonra şöyle bir deniz havlum var. Bunu da Elsiva'dan almıştık geçen sene. Bunu götüreceğim. Bir de ne olur ne olmaz diye sonuçta akşamları serin olabilir. O yüzden mutlaka <laughs> yanıma şöyle bir hırka falan alıyorum giderken. Bunu bir de kot ceketimi alacağım. Bu kot ceketi de bu arada eğer çok serin olursa şu şeyle giyerim diye düşündüm. Elbiseyle giyerim diye düşündüm. Gayet güzel oluyor. Salaş bir kot ceket. Elbise dar. Bayağı iyi oluyor. Altına da eğer bunu giyersem üstüne spor ayakkabılarımı giyerim. O şekilde yaparım. Sonra bir de yine geçen sene benim bu balayına gitmeden önce aldığım bir etek. Bunları Instagram'daki butiklerden almıştım diye hatırlıyorum. Trendyol'dan aldıklarımı söyledim zaten. Ve hangi butikten aldığımı hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Buralarda da yazmıyor galiba. Aynen yazmıyor. O yüzden nereden aldığımı söyleyemiyorum. Ama düz siyah kot etek her yerde bulabilirsiniz bunları. Ve ben şöyle yapıyorum. Yani orada kombinlediğimde de göreceksiniz zaten. Mesela ben kombin sayfalarında atıyorum kot etek, beyaz gömlek görüyorum. Etek birebir aynısı değil ama kot etekle hani kombin fikri oluyor. Aynısı olması şart değil. O yüzden fikir olsun diye neyle kombinleyeceğimi söylüyorum. Ama tamamen kombin yapmadığım için de işte şunu şununla kombinleyeceğim falan diyemiyorum. Onun dışında bir tane de yanıma pantolon almak istedim. Geçen sene şöyle Stradivarius'tan yırtık bir mamjin almıştım kendime. Bir tane pantolon olarak da bunu alacağım yanıma.
Yani benim gündüz ve akşam giyeceklerim sadece bu kadar. Onun dışında da yine işte evde giymek için birkaç parça işte elbise, o bu falan alacağım. Bunları göstermeme gerek yok herhalde. İki parça elbise. Bir tane de şort ve tişört alacağım. Daha sonrasında gece yatarken giymek için gecelik falan. Daha sonra şeye geçelim. Çantalarıma geçelim. Birazcık fazla çanta alacağım. Aslında fazla da değil ama bir hafta için fazla olabilir. Yani şu çantayı alacağım. Elbisemle kombinlerim diye düşündüm. Az önce gösterdiğim krem elbiseyle bunu kombinlerim diye düşündüm. Yine şu çantayı bir kombin ayarlayamadım. Ben bunu alalı Elsiva'dan aldım bu arada. Bir sene falan oldu ve hiçbir şekilde takamadım. Hala yani uyduramadım bir kıyafetime. Ama bunu Gelibolu'ya gittiğimizde kombinlemek istiyorum. Yine şu pembe çanta hemen hemen her şeyle oluyor. O yüzden bunu da yanıma aldım. Bir de şu spor çantamı aldım. Bu da yine her şeyle, şortlarımla falan olur. Rahat kombinlerim. Yani 3-4 parça çanta aldım. Onun dışında bir de makyaj malzemelerime geçmeden önce bir saniye ayakkabılara geçelim. Terlikleri göstermiştim. Bir tek şu Air Force'ları alacağım. Onun dışında yine bir yanımda giderken spor ayakkabı giyeceğim. Daha doğrusu bir tane terliğim var. Bir saniye onları da yanıma alacağım. Onları alıp geliyorum hemen. Şimdi bir de şu terlikleri göstermek istiyorum. Bu terlikleri geçen sene yine balayına gitmeden önce almıştım. Instagram'da bir butikten almıştım. Ece'nin butiği miydi, Selin Shoes mu? Çok hatırlamıyorum onu. Ama şu an hala daha galiba butiklerde var diye biliyorum. Şu şekilde bir terlik. Yine benim bir numara sorunum oldu. 38 numarası yoktu. O yüzden bunun 39 numarasını sipariş vermiştim. Ama bana da bayağı büyük oldu. Ama çok beğendiğim için de iade etmedim. Bir tık bol oluyor. O yüzden çok rahat yürüyemiyorum. Günlük de giyemiyorum. Ama böyle işte tatil yerlerinde falan eteklerimle gerçekten çok şık oluyor. O yüzden bir de yanımda şu terlikleri götüreceğim. Başka da böyle ayakkabı, terlik bir şey götürmeyeceğim. Şimdi makyaj malzemelerime geçelim. Şöyle gratisten bir makyaj çantası aldım. Bunun içine elimden <laughs> geldiğince eşyalarımı sığdırmaya çalıştım. Bir de şey yaparım gündüz şey yaparken, nedir onun adı? Denize giderken deniz çantamın içine bu çantayı koyarım. İçine de işte denize giderken götüreceklerimi falan götürürüm. Parlatıcım falan filan bu tarz şeylere. Şimdi ilk önce bu içindekileri çıkartayım. Tek tek göstererek yerleştirelim. Şöyle bir kaş sabitleyicim var. Bunu koyacağım. Bu arada bu çok kötü oldu. Yani aranızda kullanan var mı bilmiyorum ama böyle bir kendiliğinden eridi. Hatta ben bunu yazın değil kışın almıştım. Ona rağmen bir kendiliğinden eridi, su gibi oldu. Sonra tekrardan dondu falan. Şu an açamadım ama sakız gibi. Çok değişik bir kıvam aldı. Ama elimde bir tek bu olduğu için bunu götüreceğim. Yine de iş görüyor. Bir de onun fırçası var. Onu koyayım.
Daha sonrasında şöyle bir makyaj fırçası falan alacağım. Kaş tarağım var. Bunu alacağım. 2 tane fırça bana yetiyor. Bir de fondöten fırçası. Bunu alacağım. Şöyle şu fondöteni alacağım yanıma. Daha sonra şöyle bronzer, highlighter, vazelin. Bunu dudağıma sürüyorum işte. Ondan sonra şöyle bir lip gloss. Bir de dün gratisten benim rimelim bitti. O yüzden şöyle bir gratis diyorum. <laughs> Şöyle bir şey aldım, rimel aldım. Daha deneyemedim. Bayağı övdüler. İnşallah iyidir. Şu rimeli götüreceğim yanımda. Daha sonra işte kaşlarımı boyamak için neydi adı? Adını unuttum işte. Bunu götüreceğim. Şey götüreceğim. Ay hepsinin adını unuttum. Eyeliner götüreceğim. Şöyle birkaç tane de, birkaç tane dedim. Heh. Şöyle birkaç tane de dudak kalemi götüreceğim. Bunları orada makyaj falan yaparken çekersem gösteririm diye düşündüğüm için o yüzden tek tek göstermiyorum. Şöyle 3 tane şu ojeleri götüreceğim. Bunlar çok, yani çıkartması çok kolay. Koyu renkler çok tercih etmiyorum. O yüzden çıkartması kolay. Bana zahmet vermeyecek renkte ojeler. Şu üçünü götüreceğim. Tam da yaz rengi. Şöyle bir allık götüreceğim. Daha sonra bunu da denizden çıktığımda bayağı iyi bu arada. Saçlarınızı çok kolay bir şekilde, eğer benim gibi saçlarınız çok dolaşıyorsa ve sertse kesinlikle yani bayağı iyi. Bunu o yüzden denizden şey yapınca, çıkınca gündüzleri sıkarım diye düşündüm. Şöyle yine bir denize giderken yanımda tarak götüreceğim. Yine bunu da gratisten almıştım. Onu sıkarım, saçımı tararım falan filan. Bunu da denizden çıkınca artık eve gittiğimizde, duştan çıktığımda, bu da bayağı iyi, kokusu falan çok hoşuma gidiyor. Bunu da akşamları sıkarım. Bir de dün gratisten şey aldım ben. Neden bilmiyorum ama simli vücut spreyi aldım. Simli olduğu hakkında bir fikrim yok. Ama işte böyle birazcık yazlık yer falan olur. Düğünlerde falan kullanırım diye düşündüm. Kokusu da o kadar güzel ki böyle çok fazla duştan çıktıktan sonra temizlik hissi veriyor. Bayağı hoşuma gitti. Bir kere daha koklayayım. O yüzden bunu aldım. Orada artık duştan çıkınca sıkarım. Şöyle bir makyaj sabitleyici aldım yanıma. Onun dışında işte makyaj temizleme pamuğu alıyorum. Daha sonra şöyle gratisten bir güneş kremi almıştım. Bunu alacağım yanıma. Şöyle bir saç köpüğü alacağım. Çünkü saçlarımı falan böyle denizden çıktıktan sonra herhangi bir şekil veremiyorum. Çok fazla kurutmak da istemiyorum. En fazla işte kurutmadan şu fön tarağıyla hafif nemliyken fön çekerim. Onu da her gün yapamam zaten. Onun dışında işte bunu yapamadığım zamanlarda da direkt böyle saçlarımı topluyorum geriden. Çok rahat oluyor. O yüzden köpük aldım yanıma. Şöyle bir makyaj temizleme suyu alacağım.
Şu deodorant mükemmel bir deodorant. Yani buna bayılıyorum. Aşırı derecede kalıcı, çok güzel kokuyor. Bunu da yanıma alacağım. Daha sonra şöyle bir parfümüm vardı. Bunu da Avon'dan almıştım. Şunu yanıma alacağım. Bir de şöyle bir gözlüğüm var. Şu gözlüklerimi yanıma alıyorum. Bunun dışında artık işte bolca çorap falan bu tarz şeyler alacağım. Başka da bir şey yok galiba. Benim valizimde bunlar var. Elimden geldiğince size göstermeye çalıştım. Ekstra bir şey koyarsam onları da artık oraya gittiğimde gösteririm ki ekstra bir şey koyacağımı sanmıyorum artık. Bu şekilde yarın inşallah yola çıkıyoruz. Umarım orada da güzel bir video çekerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.